Bazı insanlar için bazen bir musibet bin nasihatten evladır. Bazen insanlar birçok hakikatten perdeli kalabilir, görmeyebilir, feraset sahibi olamayabilir. Bazı insanlar sonucu acı da olsa ille bu acıyı tadarak tecrübe edinmek isterler. Nasihat bazen kâr etmez. Feraset sahibi insanların sözlerine itibar etmezler. Nihayetinde acı tecrübe ile tadarak, başlarına gelen musibeti yaşayarak evvel verilen nasihatin haklılığını anlayabilirler. Hayır her zaman bollukta, kazanmakta, istediğinin olmuş olmasında değildir. Hayır bazen darlıkta, kaybetmekte, sıkıntıya girmekte, acı tecrübede, görmekten perdelendiğin ya da görmek istemediğin hakikatleri zorla görmekte, ders almakta, yaptığın hataların bedelini ödemek zorunda kalmaktadır. Başta şer gibi görülen nice olaylar vardır ki sonradan hayra dönmektedir. Yeter ki kişi bunları doğru görüp doğru değerlendirme kemalatına erişmiş olsun.